Sana çocuk demeyeceğim Berkin. Çünkü sen kocaman adamların yapacağı şeyleri yaptın yavrum. Koca yürekli, dev çocuk. Seni iyi ki tanıdık. İyi ki o elleri öpülesi annen iyi ki seni doğurmuş yavrum. Sana gitme demek isterdim Berkin. Ama ne faydası olacaktı ki? Keşke öyle bir şans olsaydı. Sana gitme Berkin dediğimizde kalabilseydin. Kara kaşlı, kartal kaşlı, dev yürekli, büyük çocuk Berkin.
Likey.